Herkese merhaba. Ben Hasan Kıdıkoğlu. HSN Film Oyunculuk Kursu'nun kurucusuyum. YouTube'daki HSN Film'in sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Çekmiş olduğumuz film ve dizileri, reklamları, televizyon programlarını birebir YouTube'dan izlemek isterseniz bize abone olun. Sevgili arkadaşlar, HSN Film Oyunculuk Kursu'na bugün değerli arkadaşım Sayın Tuncay Akça geldi. Bizi ziyaret etti. Sağ olsun, teşekkür ederiz. Nasılsın değerli arkadaşım?
Çok şükür işte bir ameliyat geçirdik ama bugünlere şükürler olsun. İyiyiz.
20 yılda fazla bir arkadaşlığımız, dostluğumuz var.
Tabii tabii. Ve beraber ortak filmimiz var yani başrol filmimiz var.
Evet.
Çok güzel bir film Pütürgeli Hasan. Yani hakikaten çok böyle kalite güzel bir filmdi.
Evet.
Onu da sen yayınlıyorsun bazı yerlerde.
Evet.
Bayağı tuttu yani. İyi seyirci yaptı.
Yeni yeni filmler çekeceğiz. Bir projemiz var biliyorsun.
Evet.
Benim yaptığım filmlerde her zaman sen olacaksın.
Sağ ol. Teşekkürler.
Biraz önce değerli arkadaşım Tuncay'ın bahsettiği Pötürgeli Hasan filmin yapımcısı benim. HSN film olaraktan. Yeni bir oluşumlar yapmayı düşünüyorum.
İnşallah şu Almanya'ya gidip geleceğiz değil mi?
Evet. Tabii tabii Almanya'da. Yarısını filmin Almanya'da çekeceğiz. Yarısını Allah nasip ederse Türkiye'de çekeceğiz. Çok güzel bir film olacak. Öyle bir düşüncem var.
Abi şimdi Almanya'ya gidip geleceğiz ya bende biraz uçak korkusu var.
Beraberiz.
Nasıl yapacağız? Onu nasıl yapacağız?
<laughs> Seni neyle götürürsün? Trenle mi götürürüm?
Beni uyutun da uyutun öyle götürüp getirin bari de. Yani ya bir beni uyutun ya da trenle getirin. Onun nasıl olacak bilmiyorum ama
Ben seni götürme zamanı onu ayarlayacağım.
he, tamam vallahi he,
Seni uyutacağım. 2,5 saat sonra Almanya'da havaalanından uyandıracağım.
uyandıracağım.
Paket halinde kalkacağız.
Tamam. Tamam abi ben uyuyacağım.
Bir de şey var Tuncay'cığım, bizde bir uyutma iki tane metot var. Bir, biz burada oyunculuk eğitimi veriyoruz HSN Film Oyunculuk Kursu'nda. Bizim özgüven müziklerimiz var. Özgüven müziğiyle beraber insan uyuyabiliyor. Hipnotizma oluyor yani, birebir uyutuyoruz. Öyle mi uyutalım, iğneyle mi?
Abi ya uyuyayım da korkmadan gidip geleyim de nasıl olursa olsun.
Bana dokunmasınlar.
Ha, hiç sorun olmayacak.
İnşallah hayırlı uğurlu olur. Yani yeni yerinde de hayırlı olsun. Çok güzel bir yazıhane yapmışsın. Taşınmışsın, eski yerden taşındın. Güzel bir yazıhane yapmışsın. Güzel öğrencilerin de var. Yetenekli öğrencilerin de var.
Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah hayırlı kazançlar versin.
Amin.
Sen yani bu işi bilen, bu işi seven, Yeşilçam hastalığı olan, o sevgiyi içinde taşıyan bir adamsın. Yani güzel şeyler yapacağına inanıyorum.
Biliyorsun HSN Film Yapımcılık Kursu aynı zamanda yapımcıyız biz. Film de yapıyoruz.
Evet.
Dizilere, filmlere oyuncu gönderiyoruz. Şu anda çekilecek olan bir film var Kanal 7'ye.
Evet.
Oraya oyuncular gönderdik. Burada yetiştirdik. Evet. Hatta başrol oynayacak olan çocuğu biz yetiştirdik burada. Değerli arkadaşım Tuncay Akça, hoş sohbetler ettik.
Rica ederim.
Peki öğrencilerimizi gördün, oyunculuk kursu veriyoruz. Onlarla resim çekildin, birebir tanışma fırsatı yakaladın.
Evet.
Nasıl buldun okulumuzu?
Burada güzel insanlar var. Yani yetenekli insanlar çıkacak bunların içinden. Yani seni de yıllardan beri tanıyorum. Yani hakikaten çok güzel işler yapıyorsun. Onların içinden de yetenekli insanlar çıkaracaksın.
Tabii.
Dizilere, filmlere göndereceksin. Ben herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka HSN yapımın yani oyunculuk kursuna gelin. Buradan ders alın ve buradan sizi öyle güzel dizilere gönderecekler, öyle güzel filmlere gönderecekler ki oraya gittiğiniz zaman mutlaka o yeteneğinizi, içinizdeki cevheri çıkaracaksınız. Ben de yani böyle şey olarak okuldan alaylı olarak gelmedim. Benim de içimde bir yetenek vardı. Rahmetli Ertem Eğilmez böyle bu yeteneği çıkardı. Bu yetenekle beraber bir kahkahayla sinemaya 45 sene hizmet ettik. Ben de zaman zaman HSN oyunculuk kursuna geliyorum. Hasan Kıtıkoğlu benim yıllarca arkadaşım. Ben ve benim gibi bir sürü sinemanın içinde olan oyuncu arkadaşlarım, Coşkun Göğen olsun, bir sürü arkadaşım, Teoman Ayık olsun, Ahmet Arıman olsun, ben Tuncay Akça, biz mutlaka buraya geliyoruz. Burada çoğunlukla gelen öğrencilerle fotoğraf çektiriyoruz, sohbet ediyoruz. Onlara oyunculuğu ve eski Yeşilçam'ı anlatıyoruz. Yani belki burada zaman gelir ya, hocalık da yapabiliriz. Onun için mutlaka buraya uğrayın. Burada oyunculuk için dersler alın ve sinemaya belki sizin de bir kareniz olur.
Doğru diyorsun.
Bir filminiz olur.
Belki başrolde filminiz olur. Yanlış mı Hasan abi?
Doğru, doğru söylüyorsun. Doğru.
Mutlaka bekliyoruz. Buraya gelin, biz de geliyoruz. HSN yapımdan veya oyunculuk kursundan mutlaka bir sürü yetenek çıkacak ve burada aldığı kurslarla, burada aldığı oyunculuk dersleriyle başrol oynayabilecek. Bence tavsiye ediyorum. Mutlaka buraya uğrayın ve buradan konuşmadan, onlarla birlikte sohbet etmeden, buradan ders almadan başka yere tavsiye etmiyorum. Mutlaka burada olun.